Türk dünyasında kurulan okullar senelerdir Türk dünyasını batıya, ille de ABD ve İngiltere'ye bağlama vazifesi görüyor. ABD'nin gönderdiği ve CIA pasaportu taşıyan 3000 dolar maaşlı öğretmenlerin kontrolünde bu okullarda İngilizce eğitimi ve Batı kültürü aşılanıyor. Biraz önce bahsettiğimiz raporda ve başka kayıtlarda da yer alan şu bilgi her şeyi, bu okulların kuruluş gerekçesini yeterince izah ediyor. İngiltere, Fethullahçıları desteklemekle Türk Müslümanları konusunda da söz sahibi olma niyet ve iradesini ortaya koymuştur. Lord Rotherham, Londra'da Gülen ve teşkilatının bu konuda yaptığı hizmetler nedeniyle yapılan ödül töreninde Fethullahçıların okul sayısını kendi okulları olarak kabulle övünerek 50'den fazla ülkede 500'den fazla okulumuz var demiştir. Raporda yer alan ve Lord'u heyecanlandıran Fethullah Gülen'e övgüler dizdiren ödül töreninin başlığını da eklemeden geçmeyelim.
İngiltere'ye ve İngiliz kültürüne yapılan katkılardan dolayı üstün hizmet ödülü.
İngiliz kültürüne üstün hizmet nedeniyle verilen nişan ve yapılan takdirler sadece Londra'dan değil, Kazakistan'ın başkenti Almatı'daki İngiliz Büyükelçisi tarafından da bizzat ifade edilmiştir. İşte 1995 Ekim'inde Kazakistan'daki İngiliz elçisinin ağzından sarf edilen övgüler.
Bu okulları açmak suretiyle İngiliz kültürüne yaptığınız hizmetlerden ve İngiliz kültürünü yaymakta gösterdiğiniz katkılar için İngiliz milletinin minnettarlığını bildiriyor ve teşekkür ediyoruz.
Raporda Fethullah Gülen İngiltere bağlantısına yönelik olarak da şu somut ifadeler yer almaktadır.
İngiltere'de okul açan ve Londra'da büyük bir merkez kuran Fethullahçılar, İngiltere'nin dahilinde yabancılara yönelik faaliyet gösteren MI5 ve Dış İstihbarat Servisi MI6'nın Uzak Doğu'ya yönelik faaliyet gösteren departmanı, CIF ve Orta Doğu'ya yönelik faaliyet gösteren departmanı, MEIS'le okullar konusunda ortak faaliyetler yürütmektedirler.
Fethullah Gülen'in özellikle ABD-İngiltere eksenli istihbarat çalışmalarının odak noktası olması ile ilgili olarak ifade edilen rapordaki şu açıklamada Gülen'in misyonunu deşifre ediyor.
Fethullahçılar, Türkiye'nin hasmı olan ülkeler için en uygun ve en zengin ajan borsasını oluşturmuşlardır.
Fethullah Gülen'in Türkiye'nin hasmı olan ülkeler için en zengin ajan borsasını oluşturması meselesinin içinin nasıl doldurulduğunu da isterseniz bir başka rapordan izleyelim.
1998 yılında yayınlanan MİT raporu, Gülen'in derin bağlantılarıyla ilgili en ünlü çalışmadan birisidir.
Fethullah Gülen'in CIA bölgemizdeki en önemli sivil toplum kuruluşu olduğu, Maliye Bakanlığı müfettişlerinin Fethullah Gülen'in mali kayıtlarını incelemesi, İçişleri ve Dışişleri Bakanlıklarının ilgili kuruluşlarla yapacakları koordine sonucunda çözülecektir.
Raporun söylediğini bir tek cümlede özetleyelim.
Fethullah Gülen, CIA'nin bölgemizdeki en önemli temsilcisidir.